Amerika Birleşik Devletleri toplamda 50 farklı eyalet statüsündeki devletin yer aldığı tek bir ülke. Ayrıca Alaska ve Hawaii adaları da bu ülkenin deniz aşırı toprakları. Alaska, ABD'nin yüz ölçümü en büyük, nüfus yoğunluğu ise en az olan eyaletiyken Hawaii ise oldukça küçük topraklara sahip ve nüfusu Alaska'ya oranla bir hayli fazla. Amerika Birleşik Devletleri'nin coğrafyasını inceleyecek olursak, öncelikle ülke Kuzey Amerika kıtasında yer alıyor ve komşu olarak güneyinde Meksika, kuzeyinde ise Kanada bulunuyor. Kanada ile olan bu sınır 8891 kilometre ile dünyadaki en uzun iki ülke arasındaki kara sınırdır. Şimdi ABD'nin topografik haritasını inceleyecek olursak, ilk olarak batı kısmında yer alan toprakları yüksek ve dağlık alanlar oluşturuyorken, doğu tarafını ise genellikle düz ovalar oluşturuyor. Bu tepe bölgelerde yüksekliği 2000 ila 4000 metre arasındaki dağlar bulunuyor. Fakat ülkenin en yüksek noktası olarak bilinen Denali Dağı ise 6200 metrelik uzunluğuyla Alaska tarafında bulunuyor. Ayrıca sadece bu değil, Amerika'nın en yüksek 5 noktası da bu bölgede yer almayı başarıyor. ABD'nin coğrafyası hakkında bir şey daha eklemek gerekirse genel olarak ılıman bir iklime sahip olmasıdır. Fakat istisna olarak Güney Florida'da tropik bir iklim bulunuyor ve bu yüzden bu bölgede kasırga gibi büyük doğa olayları sıkça gerçekleşiyor. Yani böylece Florida kıyıları neredeyse her yıl şiddetli kasırgalarla adeta dövülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin günümüzde toplam olarak nüfusu 330 milyon civarında. Bu demektir ki dünyanın en kalabalık ülkelerinde Çin ve Hindistan'dan sonra 3. sırada yer almakta. Ekonomik olarak ise toplam gayri safi yurt içi hasılası 20 trilyon 580 milyar dolar. Yani dünyadaki en büyük ekonomiye sahip. Bunun yanında bir ABD vatandaşının kişi başına düşen yıllık geliri ise ortalama 62.600 dolar. Yani nominal sıralamaya göre Singapur'un gerisinde olsa da Danimarka, Avustralya ve de İsveç gibi ülkeleri arkasında bırakmayı başarıyor. ABD topraklarının büyüklük olarak toplam yüz ölçümü 9 milyon 834 bin kilometre karedir. Dünyanın en büyük 3. ülkesi olmayı başarıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan herhangi bir resmi dil yoktur. Ancak ülkede 250 milyondan fazla kişinin kullandığı en çok konuşulan dil İngilizce. Yaklaşık %80'lik bir oranla ilk sırada yer alan İngilizceyi %12 ile İspanyolca takip ediyor. Bu İspanyolcanın kullanımı ise özellikle Meksika'dan gelen göçmenler nedeniyle son yıllarda oldukça artmış durumda. Dini inançlar konusunda ise Amerika hiçbir resmi dine bağlı değil. Fakat halkı dünyanın en dindar insanları olarak kabul ediliyor. Bu yüzdendir ki ülkenin büyük çoğunluğu olan yaklaşık %72'si dinini Hristiyan olarak yaşayan kişilerden oluşuyor. Ateizm %18 ile ikinci çoğunluğu oluştururken kalan kısmı İslam, Musevilik ve diğer dinler oluşturuyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington DC ve en büyük 5 şehri ise sırasıyla New York, Los Angeles, Chicago, Washington DC ve Boston kentleridir. Şimdi ülkenin ulusal bayrağını inceleyecek olursak öncelikle flama kırmızı, beyaz ve mavi renklerden oluşuyor. Toplam olarak 13 yatay çizgisi bulunuyor ve bunların anlamı ülkenin kuruluş döneminde Birleşik Krallığa baş kaldıran 13 koloniyi simgeliyor. Sol köşedeki mavi dörtgenin içinde yer alan 50 yıldız ise ülkenin tüm eyaletlerini simgelemektedir. Renk olarak bakarsak ABD'ye göre bayraktaki beyaz saflığı, kırmızı kahramanlığı, mavi ise azmi temsil etmektedir. Amerikan bayrağı son halini alana kadar toplam 26 kez değiştirildi. En son 1959'da 49 yıldızlı bayrak bulunurken 1960 yılında 50 yıldızlı bayrağa geçildi ve bu da günümüzde hala kullanılan bayraktır. Ülkenin resmi para birimi ise Amerikan doları. Çok değerli bir para olduğundan dünyada en yaygın ve en çok kullanılan döviz olma özelliğini taşıyor. Öyle ki 2020 yılı verilerine göre tüm dünyada dolaşan toplam dolar miktarı 52 trilyon dolar. Ayrıca bazı ülkeler de Amerikan dolarını kendi resmi para birimleri olarak da kullanmakta. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en güçlü ordusuna sahip ülkesi seçilmiştir. Öyle ki savunma bütçesinde lider, hava gücünde lider ve nükleer bomba sayısında da lider ülke. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünya nüfusunun yaklaşık 1/3'ü bugün obez kişilerden oluşuyor. Bunun yanında dünyanın en şişman ülkesi olan ve nüfusunun %40'ından fazlasının obezlerden oluştuğu bilinen Amerika Birleşik Devletleri'dir. Tahminlere göre ise bu oran 2030 yılında %50'yi aşacak. Şimdi eyaletler hakkında değişik bilgiler verecek olursak, ilk olarak Teksas eyaleti her an istediği takdirde halk oylamasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma hakkı bulunan tek eyalettir. Amerika'nın Nevada eyaletinde kumar oynamak yasal ve serbesttir. New Jersey'de ise diğer tüm eyaletlerden daha fazla milyoner yaşamaktadır. Oregon eyaleti ABD'nin en fazla nüfus yoğunluğuna sahip olan ve en çok tarımsal üretimin yapıldığı bölgedir. Michigan eyaleti yeryüzündeki ilk otomobilin yapılmış olduğu bir bölgedir. Bu sebeple de tüm dünyada en çok otomobilin üretildiği eyalet olma özelliğini taşıyor. Nebraska eyaleti ABD'nin en kurak topraklara ve çöllere sahip bir eyaletidir. Arizona'da bir kaktüs kesmenin cezası 25 yıla kadar hapisle yargılanmaktır. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde görülebilecek iki mükemmel yeri tanıtacak olursak, ilk olarak New York. Tek başına yılda 40 milyon turist ağırlayan bu şehir dünyanın her yanından insan çekmeyi başarıyor. Özellikle ülkenin simgesi haline gelmiş Özgürlük Anıtı gibi bir eser ilk akla gelen çekim noktası oluyor. Los Angeles, dünyanın en ünlü şehirlerinden biri olma özelliğini taşımasının yanında Amerikan film sektörünün kalbinin attığı kenttir. Son bilgi olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok ziyaret edilen müze yılda 9 milyon ziyaretçi alan Ulusal Hava ve Uzay Müzesi'dir.
Hatta Fransa'daki Louvre Müzesi'nden sonra dünyada en çok ziyaret edilen ikinci müzedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.